Muş üzümü tamamen doğal yetişiyor. Yüksek tepelerde. Kabuğu ince. Oturup bir kilo bir kişi yese tamamen kesinlikle rahatsız etmez. Güzel yani. Rağbet görüyor. Hem de haddinden fazla. Büyüklerimizin söylediğine göre 100 yıllara dayanan bir üzüm yani. 100-150 yıllık üzümler, eski üzümler yani. Şahane üzüm yani. Kabuğu ince. Oturup bir kilo yesen şişirmez, rahatsız etmez. Tamamen güzel. Yetkililerden bize yardımcı olmalarını istiyorum. Gelip mesela budama konusunda sulama, gübreleme, tamamen böyle hastalıklara karşı hani tedbir almamız amaçlı, tedbir amaçlı yardım etmelerini isteriz. Ortalama sadece Muş'un milleti bilir yani dışarıdan kimse bilmez pek Muş üzümünü ama tanıtmak isteriz. Eğer imkanlarımız olsa bayağı bir dışarı açırız yani, yeter ki tanıtılsın. Günlük 200 kilo, 300 kilo o civarlarda tüketiyoruz. Bir iki saat içerisinde yani. Fazla olsa fazla tüketiriz. Yurt dışına bile açırız yani. Yılda ortalama bir iki ton alıyoruz. Az alıyoruz soğuk olduğundan dolayı. Hani hava soğuk olduğu için genelde kar don olduğu için burada pek fazla yetişmiyor. Ama normalde üzümlerin şahı.
Poşet alabilir miyim?
Poşet verelim Mehmet.
Ne kadar bunlar?
Her şey 1 lira lira.
Üzümün seyreki daha güzeldir.
Sanki abla fiyatı 2,5 normalde ben düşürmeyeceğim bunu 2'ye.
2 milyon yol paramız.
2,5'tan düşürmeyeceğim 2'ye. Olsun diyorsun. 2 kilo olacak. Evet. Poşet ver abi. Tamam, o da 2 kilo.
Ablanındır.
Ablanın.